Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 23 Şubat Cuma Antalya At Yarışı tahmini vereceğim. Arkadaşlar Antalya'ya geçmeden evvel kısaca İzmir analizlerine bakalım. Kurgumuz 5'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. İlk Yedili Plase bazında 2 numara Balmumu dedik. İkinci oldu arkadaşlar. Altılı ilk ayında 1 numara Lord Proctor geldi. Sizlere önerdik. Altılı ikinci ayında ise 5 numara Obrada Banko dedim. 5 numara Obrada geldi. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Obrada'nın AGF'sini gerçekten çok yüksek buldum. Ben 35-40 alır dedim. AGF'de birinci çıkar da bu kadar beklemiyordum. 5 numara Obrada geldi. 6 numara Santorini Göl geldi. Sizlere önerdik. 6 numara Santorini Göl'ü. 2 numara Büyük Dünya 6 açık banko dedim. Rakip 3-5 dedik. 2 numara Büyük Dünya geldi. Büyük Dünya yıktık. Para yıktık. Olmadı arkadaşlar. 6 açık bankomuzdu. 4 numara Rotorator geldi. Sizlere önerdik. 5 numarayı önerdim. Yani 4'te 5 ekürü koşuyorlardı. Son ayakta ise 2-10 dedi. Ben 10 numara Rüzgar Gold'da da güzel bir yarış bekliyordum. Olmadı arkadaşlar. 2 numara Tamar'da 4. oldu. 14 numara Atarya geldi. Arkadaşlar bu 14 numara Atarya'da takip atımdı. 50 günlük bir arası vardı. Son koşular hiç hoşuma gitmedi. Benim bir yarış görsün. Ondan dolayı önereyim. Hata etmişik. 14 numara Atarya geldi. Bize yoktu. Biz burada yattık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün Antalya'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 2.30'da birinci koşula dörtlü gayan. Saat 3.30'da üçüncü koşula altılı gayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 2.30'da birinci koşula dörtlü gayan başlar. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Marilu Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. 5 numara Marilu Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. Saat 3'te ikinci koşu 7'li plase başlar. Maiden 4 yaşlı Araplar 1600 metre sentetik. Arkadaşlar burada 3 numara Azap Kapı Vedat Abiş'le banko diyeceğim. 3 numara Azap Kapı Vedat Abiş'le banko diyeceğim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada bu 4 numara King Kaya takip atımdır. 7 numara Işkıdık'la Erkül Koşu. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Söyleyeyim. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Saat 3.30'da 3. koşuyla altılı gram başlar. Şartı 3. 3 yaşlı İngilizler 2 metre sentetik. Arkadaşlar 3 numara Otova Uğur Temur'la alternatif bankomdur. 3 numara Otova Uğur Temur'la alternatif bankomdur. Güven arkadaşlarımıza 3 tane rakip önereceğim. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 5 numara The Witcher Ahmet Çelik'le. Daha sonra 7 numara İsyan Arzu Vedat Abiş'le ve 2 numara Bakır Alper'i Caner Tepe'yle değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bakımımızdır. Otova. Güvenmeyen arkadaşlarımız 5, 7 ve 2'yi değerlendirebilir. Saat 4'te 4. koşu. Altıgen ikinci ayağıdır. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 3 numara Power of Quarto Vedat Abiş'le. Daha sonra 9 numara Alamata Kaya Sadık Altay'la. 7 numara Kızgın Kral Ahmet Çelik'le. 5 numara Mikser Uğur Temur'la. 4 numara Kızılbazo Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar 5 safkan 3, 9, 7, 5, 4. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için bu 5 safkan yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir 4 safkan daha önereceğim.
8 numara Uğurlar Eren Dursun Ökten'le 143 günlük arası var, takip atımdır. 2 numara Bediz'de Faust, 6 numara Atlı Sultan İsmail Yıldırım'la ve 4 numara, pardon özür dilerim arkadaşlar, 12 numara Yağız Eren'i İsmail Dinar'la değerlendirebilirsiniz. 3, 9, 7, 5, 4. Bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bu sonra da önereceğim 4 safkanı da büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirsin. 8 numara Uğurlar, 2 numara Bediz'de Faust, 6 numara Atlı Sultan ve 12 numara Yağız Eren'i değerlendirebilirsiniz. Saat 4.30'da 5. koşu Altılı 3. ayağıdır. Kısa vade altı 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Persian Rose Onur Öztürk'le banko diyeceğim. 1 numara Persian Rose Onur Öztürk'le banko diyeceğim. Saat 5'te 6. koşu Altılı 4. ayağıdır. Kısa vade 8 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Bay Taylan Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. 2 numara Bay Taylan Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Ben niye direkt bank olarak önermedim arkadaşlar? Gerçi önereceğim iki tane rakip önereceğim. Bir tanesi 2000 metrede ilk yarışını kazandı. Diğeri de 2000 metrede hiç koşmamış Bay Taylan gibi. Bu mesafede hiç koşmamış arkadaşlar. Ondan dolayı alternatif bankomdur. Bay Taylan genelde 1200-1400 mesafelerde koşmuş. Ondan dolayı alternatif bankomdur. Güvenli arkadaşlar da iki tane rakip önereceğim. 5 numara Kaya Fatih. Kaya Fatih de hiç bu mesafede koşmamış arkadaşlar. Yalnız Kaya Fatih'in herhalde 1600 yanlış incelemezsem bir sefer 1600'de koşmuş, bir seferde de 1900'de koşmuş, bir başarısı yoktur. Ve son olarak da 7 numara Kutatgu diyeceğim Ayhan Kurşun'la. Bu sefer bundan 28 gün evvel ilk kez çıktığı 2 metredeki mesafeyi kazandı arkadaşlar. İlk kez çıktığı Kutatgu evvel hiç 2 metre çıkmamış arkadaşlar. 1600, 1600, bir tane 1600 var, 1500 var, 1600 var. İlk kez çıktı 2 metreyi kazandı arkadaşlar. Ondan dolayı mesafe tecrübeden dolayı 3. sırada da 7 numara dedik. 2, alternatif bakımdır. Rakip 5, 7.
Saat 5.30'da 7. koşu. Altılı 5. ayağıdır. Maiden 4 yaşlı Araplar 1600 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Kukitay. Sadık Altay'la. Daha sonra 4 numara Turkan Eren Dursun Ökten'le. Arkadaşlar bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. Büyük ünlü arkadaşlar burada takip atım olan bundan bir hafta evvel de sizlere önerdim. Prenses abi. O gün sürpriz konumdaydı. İkinci oldu. Rakip isteyenler 7 numara Prenses abini değerlendirebilir. 4-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Rakip 7 Prenses Abi. Saat 6'da 8. koşu. 6 ve son ayağıdır. Handikap 15, 4 yukarı İngilizler 2100 metre sentetik. Arkadaşlar riski seven arkadaşlarımız Nurettin Şen'le 5 numara Fuduriyant'ı bank olarak değerlendirebilir. Riski seven arkadaşlarımız. Alternatif bankomdur hemen hemen. Önce rakibi 14 numara Super Nice Vedat Abiş'le. Daha sonra 7 numara İnceoğlu. 3 numara Onufre Halif Katila. 9 numara Vertigo Sadık Altay'la. 10 numara Coco Jumbo Mertcan Çelik'le ve son olarak da 16 numara Kızıl Işığı İsmail Dinar'la değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu 15 numarada takip atım biraz Sercan Tırpan'la. Ya hemen orası çok gittim geldim. Ya bunu da şey yapalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız buna da bir çarpı alsın. Bu şey gibi. Son ayaktaki 14 numara gibi. İsmini unuttum. O da takip atımızdı. Önermedik. Onda bir 50 günlük arası vardı. 5 hemen alternatif bankomdur. Riski seven arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Rakip 14, 7, 3, 9, 10, 16, 15. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. En iyi kurguyu size kuracaksınız. Analiz bizde. Bizlerden not almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.